Arkadaşlar, daha önce vetiver tanıtımı yapmıştım ama ancak bu şekilde bir vetiverin tanıtımını yapmadım. Bu kök vetiverdir ve diğer vetivere göre bu daha aromatiktir. Kendi diğer yeşil vetiver, Haiti vetiver biraz keskin ve insanın burnunu sızlatabilir. Bu kök vetiver tamamen yumuşak ve aromatik nüanslara sahiptir. Bu yüzden birçok kokuyla karışım yapılabilir. Meşe yosunuyla, özellikle patchouliyle yapılabilir. Gül yağı, bir ud, bunlarla karışım yapılabilir. Tek başına zaten çok güzel bir rayihadır. Bir tanıtım yapmak istedim zaten. Rengi bu şekildedir. Bu bir milimdir. Bu milim yükseldiği zaman rengi biraz daha kızıla doğru ilerler. Diğer videolarda görüşmek üzere.